Ama önden herkese merhaba arkadaşlar, ben Ömer ve bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Ee, bir seriye başlıyoruz. Hemen şunları uyalım mı? Euro Simulator ikiye başlıyoruz. Ee, dediğim gibi arkadaşlar, F bire basalım. Devam et, tamamdır. Şöyle sesleri kıstım çünkü benim sesim gelmiyordu. Yani o yüzden ben de kıstım, böyle daha iyi bence arkadaşlar. Şöyle sinyalimi verelim. Ama ben şöyle çıkalım. Şimdi arkadaşlar hemen böyle gidelim. Şurada duralım. Sinyalimizi verelim, siz de ya. Çok yavaşsınız ya. Aman ya. Çok yavaşsınız. Ben şöyle döneyim. Arkadaşlar üç tane bölüm çekeceğim. Yani üç bölüm. üç bölüm ne yani? üç görev yapacağım arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım. Şöyle uzun yol yapmayacağım arkadaşlar. Kısa yol istiyorum. Ben, ben şu Majesty'yi alayım. Arkadaşlar. Şimdi A, R'ye bastım yine. Bu da bir uzun görev. Şimdi on bir kilometre güzel bir yolculuk. Uzun olmayacak ama olsun yani. Yine bir uzun, yani uzun yola, uzun yol diye sayalım. Bismillahirrahmanirrahim deyip çıktık. Şimdi basalım gaza. Ver gazı, kestir aşı, ver gazı. Hadi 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 arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi Euro Simulator ikiyi çekiyoruz arkadaşlar. Çok iyi. Gördüğünüz gibi oba ana.
Şu an çok pis bir yerden gidiyorum. Vallahi. Bu yerden bir yerden girmem lazım. Yoksa ben finish line'ım. Ha, tamam tamam tamam. Sen yedim cezayı. Şimdi basalım gaza. Basalım gaza, gidelim. Hızı sabitleyelim. Arkadaşlar hemen basalım gaza. Hızı sabitledik. Şöyle neyse. Allah. Arkadaşlar. Sinyalimi verdim. Ben buradan gideyim ya. Tırım yani. Tırım tırım tırım. Şurada duralım hemen. Hadi kardeşim döneceğim mi sen? Hadi eyvallah Opel Astra. Aha. Kırmızı ışık. Şöyle bir fotoğraf alalım. Maşallah me. Hangisi yukarı çıkıyor be? Aha çıktık. Foto alamadık. Foto alayım. Görüntümüzü aldık arkadaşlar. Arkadaşlar <clears throat> gördüğünüz gibi. Şimdi hemen şöyle yapalım. Sinyalimizi verelim arkadaşlar. Şimdi şöyle dur. Hadi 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 bas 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 bas.
Şimdi arkadaşlar. Oba. <clears throat> Scania kardeşim, hayırlı işler. Erkek adamın tırman majestiktir, gerisi yalandır kardeş. Şimdi ben böyle yapalım, böyle yapalım, böyle yapalım. Oba. Dön. Aa, yavaş bir dönüş yapalım. Kardeşim selamun aleyküm. Şimdi dönelim hava. Multiplayer olabilir. Şimdi multiplayer zaten arkadaşlar. Hoppa. <laughs> Tam vururken arkadaşlar videom arkadaşlar bir videomun da sonuna geldik. Beğenmeyi sakın unutmayın. Bay bay arkadaşlar. Bay bay.